Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar, cumamız mübarek olsun. Değerli abonelerim, hayırlı günleriniz olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Ben sizlerden razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden razı olsun. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gene bugünkü bakımım genel olarak niyetleniyorum. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun inşallah diyorum. O güzel enerjilerinizi bana gönderin, gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Sizler bana o güzel enerjilerinizi yansıttığınızda ben de e, duru görü hislerimle odaklanıyorum. İnşallah bugünkü suyun enerjisine odaklandığımda bir e, karmaşa, bir gitgeller niyeyse hayırdır inşallah, bakalım. Sonuç nedir? Evet, özelden bana ulaşmak istiyorsanız D M'den ulaşabilirsiniz. Özel su bakımı yaptırmak, yıldıznameye baktırmak istiyorsanız, şifa için kurşun döktürmek istiyorsanız da e, özelden D M'den ulaşabilirsiniz. İki tane derman ana vardır. Her ikisinden de yazabilirsiniz. Ya Allah, Bismillah diyerek ben de şöyle sizlerin niyeti niyetimdir diyerek odaklanıyorum. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim, sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyetini niyet ediyorum. İnşallah bugün mübarek günün yüzü suyu hürmetine inşallah niyetleriniz, dualarınızı kabul eyler Yüce Rabbim tez vakitte. Evet güzel dostlarım, e, selavat-ı tefriciye hala devam ediyorum. Azıcık bir şey kaldı. Bitmek üzere inşallah. Allah nasip kısmet ederse e, yani yarın biter ama pazartesi de e, okumuş oldum. Hepinizin zaten ayrı ayrı e, hepinizin isimleri vardır, niyetleri vardır. E, ne kadar cevap da vermesem de e, niyetlerinizi biliyorum. Ona göre niyeti aldım. Ondan e, yani az kaldı. Yarın akşam Allah nasip kısmet ederse e, yani devam ediyor, bitecek. Ama pazartesi yine söylüyorum, e, okumuş olduğum mübarek selavatı e, tefricen için, niyeti için gene bir sizlerin niyet ederek kurşun dökeceğim. Yüce Rabbim tez vakitte kabul eylesin. İnşallah diyorum, aldım kabul ettim değil de güzel olanları e, olumsuzlukları da salıverin gitsin. Evet güzel dostlarım, burada yansıyan sanki e, yükü ağır yorulmuş bir adam.
Sanki nasıl diyeyim, yani bu otuz beş kırk yaşları civarında e, bu kişi kendini toparlayamıyor. Yükü o kadar ağır ki yorulmuş bir vaziyette iki büklüm. Toparlayamıyor. Sorumluluklardan, olumsuzluklardan, e, kara kara düşünmekten düşünüyor. Bir yani karmaşa içerisinde gitgelleri çok, için içinden açıkçası çıkamayan bir kişi bu. Ama yaşadığı uğursuzluklardan, olumsuzluklardan, e, ne diyeyim o engellerden, hep de engellere takılmış bir vaziyette. E, nasıl niyetlerine iş olsun, hanesiyle olsun, birlikteliğinizle olsun, yorgun bu kişi. Sevdiklerine zaman ilgi ayıramamış. Ona bir şeyler hep fazlasıyla ağır gelmiş, ondan iki büklüm yükü ağır görünüyor. Size ilgisizliğini, e, yani size ilgisizliği, tavırları sanki sizi uzaklaştırmak, e, yani ondan bir uzaklaşma gibi endişelisiniz, siz de kaygılısınız. Ama bu uzaklaşmış bu kişi sırtını dönük ama iki büklüm bir şekilde kaçış bir yolu bulmuş, o da giderek. Son zamanlarda dediğim gibi e, siz onun tavırlarından sanki uzaklaşmış gibisiniz, siz de sağlıklı bakamıyorsunuz. Onun tutarsızlığı, tavırları sanki sizi yormuş, sizi de yormuş son zamanlarda. Sizin umudunuzu kırmış, kırıyor da siz sanki pes etmek üzere gibisiniz. Bunun bu tavırlarını çekilecek, dayanılacak gibi değil ama bu durumun, yani durumlarınızda dualara, mucizelere kalmış bir olayınız. Biraz daha zaman var bu kişinin toparlanması için. Çünkü aranızda ince bir çizgi oluşmuş. İnce bir çizgi. Sanki pamuk ipliğine gibi bağlı bir şekilde ama tutuyor. Yani bu ince bir çizgi birbirinize gene bir bağlantılı olarak ne kadar ayrı da olsanız, ne kadar bu kadar umutsuz, yorgun da olsanız, e, yani tıkalı da olsanız gene aranızda bir çizgi. Bir çizgi oluşmuş. Bu yani bu kişinin annesi veya bir başka taraf aşırı derecede yüklenmiş bunun sırtına. Yüklenip sıkıntı veriyor. İnşallah bu kararsızlıktan, bu dengesizlikten çıkar. Aslında bir, siz birbirinize aitmişsiniz. Çünkü dediğim gibi ince e, bir çizgi ama pamuk ipliğine bağlı ama sağlam, kopmamış bir vaziyette. Kopmuş olsaydı o pamuk çizgi olan e, yani bağınız kopmuş derdim ama kopmamış henüz. Ondan diyorum aslında siz birbirinize aitmişsiniz. Bu yaşadıklarınızın bir nedeni var.
Bunu da duyarsınız en kısa zamanda bu kişi sizin yol arkadaşınızmış. Kader arkadaşı, yol arkadaşı, belki eşin, belki de bir yola başvuracağınız bir kişiymiş. Ama en yakınında da siz ihaneti görmüşsünüz. Kısa zamanda olaylar terse dönmüş ondan. O kim bunu hani annesi veya başkası dediğim gibi yüklenip sıkıntı vermişler ya, bu kararsızlıklardan, bu dengesizliklerden çıkacak ama onlara da yüz çevirmiş şekilde size yönelmiş. Evet, dokuz veya onlu bir vade. dokuz ile on rakamı yansımış. E, yansıdığı için ben diyorum bu dokuz veya on, on bir, yani bu vadelerdir bir konuşamadığınız, görmediğiniz, kendinize yol arkadaşı olarak gördüğünüz kişiyle siz karşılaşacaksınız. Ama görüşmüyorsunuz. Konuşmuyorsunuz da sizde de bir ayrılık olmuş. Ama dediğim gibi bu sizin yol arkadaşınız olarak gördüğünüz kişi. Ama bu kişiyle siz karşılaşacaksınız. Geçmişi bir anda e, yaşadıklarınız var çünkü. Geçmişiniz var. Geçmişiniz çok güzel. O geçmişi silemezsiniz. Çünkü bu geçmişinizin e, bir geçmişiniz olduğu için sizi yakınlaştıracak olarak hissettim. Çünkü e, yani geçmişte yaşadıklarınızla ilgili güzel şeyler aklına geliyor. Ondan dedim, hissettim. Bu kişi sizden sonra bayağı bir boşluğa düşmüş. Gerçekten yani bir boşlukta sizin neye tercih etti, kimler için etti bilemiyorum. Kişi veya kişilere yüz çeviriyor burada da. Ondan bir pişmanlık enerjisine girmiş olarak görünüyor. Ne alınan ahlar ne de ben de derim ki e, yani ne kadar e, gidişler de olsa, sırt çeviş, çevirişler de olsa, e, bir konuşamazsanız da birbirinizle irtibatı da geçseniz ama sizlerin ahları var, dualar var bu diyorum. Ee, geçmişiniz var. O geçmiş zaten yaşananlar insanın zaten içinden atamadıkları. Ondan dolayı diyorum ne alınan ahlar ne alınan dualar yerinde kalmıyor. Buna inanın, her şeyin bir karşılığı vardır. İlahi adaletin te, terazisi hiçbir zaman şaşmaz ve de şaşmaz ve de şaşmaz asla.
Şaşmıyor da. Siz o, o yüzden biraz rahat olun, fazlasıyla rahat olun. İlahi adalet her yerde tecelli ediyor güzel dostlarım. Ondan diyorum. Evet, yine burada bir e, geçmişle ilgili, geçmişle, geçmişiniz yani çocukluğunuza e, veya da atalarla ilgili anne, baba bir olarak geçmiş, sizin çocukluğunuzla veya geçmişe dayalı olarak görünen e, bir, e, yani geçmiş dönemlerde bağlantılı olarak bir mevzu yansımış burada. Bu çünkü e, yani yıldıznamenizde, yıldıznamenize odaklandığımda ilk enerji kiminle aldım ama bilmiyorum. O enerji beni kendine doğru çekti. Bu geçmişinizde dediğim gibi senin çocukluğunda da olabilir, anne, annenin genç kızlığına da dayanı atalardan denilir ya. Ona yani geçmiş dönemlerde bağlantı olarak bir mevzu yansımış bugünkü yıldıznamenizde. Bu kişi kim ise, bu kişinin kini, öfkesi, belki sizin gençliğinizde, gençlik yani toyluk zamanlarınızda, evlenme çağınızda olan veya da anneden alma kini öfkesi devam eden bir erkekle bir bayan enerjisi yansıdı. Ee, ama bu bayana yardım eden bir erkek görünüyor. Bu bayanla yıldızlarınız çok çatışmış zamanında, kini, öfkesi o kadar var ki size karşı sanki bu kişi şeytanla arkadaş olmuş. O kadar şeytanlaşmış ki şeytan olarak da görünüyor bu kişi. on beş veya yirmi vadelerdir. Yani on beş ile yirmi vadelerdir. Bazı kelimelere de bir sonunu getirebilsem takılı kalıyorum. Hiçbir yani on beş sene de olabilir, e, haftada olabilir, ayda on beş yirmi vadelerde. Hiçbir işin gücün rast gitmemiş. Sanki yatağında hiç huzurlu değilsin. Üzerinde kim ise dediğim gibi bir anda beni çeken bu e, enerjisi üç işlem yapılmış üzerinde görünüyor. Birincisi ağzını açma, kimseye yani konuşama diye. E, e, konuşama diye bir de istemiş ki ona muhtaç olasın, dara zora düş, sıkıntı yaşa, e, düzen kurma. Yani işlem yapılmış, sen çok bocalıyorsun. E, senin bahtında, kaderinde negatif sirayet etmiş. Karanlık gecelerin sanki kabus gibi olmuş. Bu düşmanlık belki de gene söylüyorum ailenize zamanında yapılmış. Ne kadar uğraşmışlar ki yeri gelmiş hastalıkla bile sirayet etmiş.
Ama siz ne yapıp edip bu illetten kurtulacaksınız. Çünkü sizi başıma bir anda sağ tarafıma ağrı girdi. Ee, e, dediğim gibi hastalık bile sirayet etmiş. Ee, dilim biraz sürtüşmeye başlamış ama siz ne yapıp ne edip bu illetten kurtulacaksınız. Çünkü size yap, e, sizi seven bir kişi artık görüyor, biliyor ama e, bir şeylere yani artık yapmam, bir şeyler yapmam lazım diyor. Gördükçe üzülen, e, sizi seven, değer veren bir kişi elini uzatacak. Bu kişinin gücü size iyi gelecek, yardımları olacak, yardımı iyi gelecek, işlerin açılacak, o karanlık dolu kabus gibi olan gecelerin aydınlanacak inşallah. Üzerinizdekiler temizlenecek. E, ondan diyorum kabus gibi olan gecelerin aydınlığı muradına ereceksin. Yeteri kadar savaş, mücadele vermişsiniz ama hep seni ve aileni tutan bu ağırlık. Bu ailende de var. Bu size de sirayet etmiş. Devam ediyor kuşaktan sanki kuşağa. Ondan bu ağırlık. Bu durumunuz bir çözülsün gerçekten. E, direkt ardı ardına muhteşem enerjiler, uğur, şans, evlilik, e, e, yolun açılıyor. Evli değilsen evlilik, evliysen evinde huzur, mutluluk, yeniden sanki bir e, sanki e, dönemler, yaş- güzel dönemler yaşayacaksınız. Yeni iş teklifler, biraz işlerinle de alakalı e, olumsuzluklar, bir hocalama. Ondan diyorum yeni bir iş teklifleri gelecek. Altılı bir vade içerisinde. Altı günde olabilir, altı haftada olabilir, altı ayda olabilir. Bu döngü içerisinde bir teklifte gelecek size. Bu evlilikle de olabilir, işle de olabilir. Sizi iki kişi bu teklif üzerine iki kişi e, bir karar vereceksiniz. Baş başa veriyorsunuz. Bu iki kişiyle bir konuşma olacak, karar vereceksiniz. Ama da şunu belirtmeden geçmeyeceğim. Sizi yakın çevrenin etkilemesine de izin vermeyin. Çünkü düşmanınız sizi çekemeyenler çok, engel olmaya çalışanlar, çalışacaklar da. Çünkü düşmanınız sizi çekemeyenler her şeyinize engel olacaklar. O yüzden kararlarınızda, e, vereceğiniz kararlarınızla ilgili biraz gizemli olun. Tamam, iki kişiyle oturacaksınız, bir kararlar vereceksiniz, güzel. Ama başka kişilere bu bağlantıyı kurmayın. Burada çıkan yirmi beş rakamıyla ilgili gene bir yirmi beş ile E, iki de olabilir, beş de olabilir ama yirmi beş rakamı, yirmi beş rakamıyla bağlantılı veya iki ile beş ile bağlantılı o bir olarak da sizde hayatı bir değişiklikler, bir olaylar olacak. O elin kolun bağlar çözülecek. İnşallah çok büyük bir zorluktan çıkacaksınız. O zaman öyle hafifleyecek ve de rahat bir nefes alacaksınız ki tekrardan sanki üç kişi sıkı sıkı öyle bir sarılıyorsunuz ki sevinçten, ama burada da adaklarınız görünüyor. O adağı da yerine getirin. Çünkü birilerini sevindireceksiniz. Bir adağınız olacak. Onu da yerine getireceksin. Ee, bu üç kişiye de sanki sevinçten öyle bir bağlılıkla sarılıyorsunuz ki İnşallah niyetlerinizin en yüksek hayrını olursunuz. İnşallah dediğim gibi bu yirmi beş veya iki beş rakamıyla ilgili bağlantı olarak dediğim gibi hayatı önemli o bir olaylar olacak dedim. Elin kolun bağlar çözüldüğünde hayrını da yerine getir. İnşallah Allah'ım kabul etsin ama açılmalar görünüyor, bir ferahlamalar görünüyor. İnşallah burada bir başka hane gene yansıdı. Bu hane içerisinde şüphe ettiğiniz, sürekli gözüne çarpan, bak bu hane gene bir, bir hane ama gerçekten bu hane bir ağır negatif enerjili bir hane. Bu başka diğer hane. Gene bu e, sanki ben de mıknatıs gibi çekiyorum. Burada bir başka hane yansıdı. Bu hane içerisinde şüphe ettiğiniz, sürekli sanki bu evin olabilir, yani kendi evin. E, evinden şüpheler ediyorsun. Evinde yani hane ev. Şüphe ediyorsun. Sürekli gözün çarpan bir yer var. Sanki nasıl diyeyim, kapıdan girdiğinde mi veya yatak odana mı, bir salon gibi mi, ama gözüne sürekli bir şey çarpıyor orada. Orası size zaman zaman sıkıntı veriyor. Kalkıp bakacaksın, hep gözün kalıyor, gözün çarpıyor ama bir ağırlık çöküyor. Kalkıp bakmaya çalışıyorsun, uğraşıyorsun ama bir engel gene çıkıyor. Bu, bu gözüne çarpan yerde sürülme görünüyor. Ondan kaynaklı olarak da bir sıkıntı, bir ağırlaşma oluyor sizde. Eve gelenler de bu huzursuzluğu yaşıyorlar. Eve gelen de e, daralıyor, bunalıyor. Bir evi karanlık görüyor. Ondan dolayı da sıkıntı, engeller yaşıyorsunuz güzel dostlarım. Hanenize veya şüphe ettiğiniz e, nereyi, orayı sirkeli suyuyla okuyarak silin. E, hanenizde e, yani Tabii ki haneniz, eviniz, aktardan aldığınız ak günlük, üzerlik, biraz da ada çayı, defne yaprağı yedi adet, bunları hepsini bir şeye koyun. Birbirine katın, tütsü yapın. E, tabii Nas, Felak, Ayetel Kürsü okuyarak tütsü yapın. E, on dakika bekleyin. E, tabii evin hava e, camını, penceresini bir kapatın. on dakika bekleyin. O duman içeride on dakika kalsın. Tuvalet, banyo e, kapılarını kapatın. E, Ondan sonra o enerji içi yaktığınız e, tütsünün dumanı on dakika bekletin. Ondan sonra evin havasını e, değiştirin. Camı, pencereyi tekrardan bir açın. Enerjiyi e, yani o enerjiyi bir dengeleyin. O enerji dengelenirse sakinleştirici etkisi vardır. Dediğim gibi e, şüphe ettiğiniz sirkeli suyla okuyarak silin. Sonra dediğim gibi haneniz aktardan aldığınız ak günlük şöyle şöyle şeydir, aktar biliyor ama birkaç ismi vardır. Sakız gibi serttir biraz ama şey yaptığın zaman ondan da yedi tane e, üzerlik yedi adet, adaçayı bir tutam, defne yaprağı yedi tane, hepsini bir katın. Ondan sonra gene söylüyorum, tekrarlayıp tekrarlayıp diyorsun aynı şeyi tekrarlayacağım. Çünkü burası çok önemli. E, bunu tekrarlıyorum. Üstüne basa basa da bunları birbirine katın. Yani şey olarak e, şöyle bir kendinize ayırdığınız ya, kutuda, teneke kutu da olabilir, bir ne bileyim eski kullandığınız kepçe de olabilir. Onun içine koyun, yakın. Yakın yanarken de tabii bir e, size bir sıkıntı basar, ağırlık basar. O, o, o kokuyu aldıkça bir sinir gelir. Ondan sonra on dakika bekletin. Ama bu yaktıklarınızın e, enerjileri dengele, dengeler, sizleri de sakinleştirici etkisi vardır. Sizi de sakinleştirir. Evde kötü enerjiyi uzaklaştırır. Evinizde nazar büyü varsa Allah'ın izniyle hepsini etkisiz hale getirir. Bunu gün aşırı yaparsanız veya Perşembe Cuma'ya bağlayan gün, e, günde yapabilirsiniz. Ayrıyeten mübarek Bakara suresini de açın. Kendi duyacağınız bir şekilde niyet edin. Niyet ederek inşallah e, bunları tekrarlayın. Ya bir hafta e, veya da yirmi bir gün sürekli bunları yapın. O kendinizdeki değişiklikleri, o kendinizdeki sakin, sakinliği de e, hissedeceksiniz. O evdeki o kötü e, illetten de kurtulacaksınız. Sonradan da bana dua edersiniz. Gene tekrarlıyorum. Ee, evinizde şüphe ettiğiniz, evinizde sıkıldığınız, evinizde nerede ne olduğunu hissettiğinizde e, aktardan gidin, ak günlük alın, özellik biraz adaçayı, defne yaprağı yedi adet, hepsini birbirine katarak Nas, Felak, Ayetel Kürsü yedişer yedişer niyet ederek bunları yakın, kapıyı bacayı kapatın, on dakika bekletin, o duman içeride kalsın. Sonra da evin havasını değiştirin, bir kapıyı bir bacayı tekrar açın. Ondan sonra siz o enerjiyi kendinizde de bir sakinlik görürsünüz. O enerjiler de sizlerden uzaklaşır. Zaman zaman dediğim gibi nazar, büyü. İşte diyorsunuz ya ben ne yapayım, ben çok nazara geliyorum. Okuyorum, görüyorum çünkü. Yok ben nazara çok geliyorum, büyü var üzerimde, ben ne yapacağım? Yapacağınızı söylüyorum. Bunu yaparsan her zaman faydasını görürsün. Oradan buradan medet aramazsın. Bir de sürekli mübarek Bakara suresini açın niyet ederek. Ondan sonrasına dediğim gibi bana beddua mı edersiniz, dua mı edersiniz, o size kalmış bir şey. Evet güzel dostlarım, bugünlük gene bu kadardı. Çok uzattım. Uzatıyorsun diyenleriniz de oluyor. Ee, evet uzattım ama sizler için. Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı cumamız olsun. İnşallah bu mübarek günün yüzü hürmetine de bu olumsuz negatif enerjilerden tez vakitte arınırsınız. Her şey o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizle olsun. Sizleri çünkü ben çok seviyorum. Allah'ım sizlerle olsun diyorum güzel dostlarım.